Merhaba arkadaşlar, Haydar Oyun'da bir videoya hoş geldiniz. Ben Haydar.
Bugün sizlerle Survival çekeceğiz arkadaşlar. Ben Necat.
Evet. Ee, sonra...
Hemen ağaçlara abanalım.
Ya sen başka bir yere git ya.
Tamam.
Pislik. Ona ben emek verdim.
<clears throat>
Onu ben doğurdum. Çocuğumu kaçırıyorlar.
bir nokta yedi nokta ikide oynuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hemen e, işe abanalım Haydar, çünkü e, birazdan akşam olur. Saate bak, e, havaya bak bakarak saate ayarlayabiliriz.
Necat. Necat. Ben çalışma masasını yaptım.
Tamam.
Sen yap.
Ben de balta yapayım.
Yok abi, ben balta yaparım.
Ben de kendime yapacağım Haydar'cığım.
Hayır hayır, ben ikimize yapıyorum. Dur dur. Yapma.
Tamam yap. Ee, e, arkadaşlar ikinci bölüme Texture Pack'le devam ederiz.
Lan. Attım Necat.
Hani? Heh tamam.
Oğlum keşke Timber mod olsa ya. Özlemişim.
Helal. Exit'te var ya.
Aynen.
Ee, arkadaşlar Exit serimiz de gelecektir.
Hexit server yapabiliyorum ben Necat.
Ha tamam. Ee, bu video kaç dakikalık olsun Haydar?
on beş.
Haydar.
on beş on beş.
Tamam.
on beş dakika yeter abi.
Evi yapalım zaten. Ee, orada bitirelim.
Abi yok, kısa olursa bitirmeyelim. Ama
Eşyaları falan yapalım.
aynen.
Ve evi nereye yapacağız? Burada da hep ağaç.
Ev yap. Abi önce ev sonra maden.
Oğlum o ne lan?
Ne oldu?
O ne?
Nere lan?
Oğlum o ne?
Nere?
Neyse ba. Oy. Neyse. <laughs> Dur. Ee, biz yine devam edelim Haydar.
Necat Aliş'i göndersene.
Tamam. Ben geliyorum.
Evet arkadaşlar. Necat gitti ama az sonra gelir. Ee, kardeşi var Aliş diye. Ee, onun yanına gitti. Onun için gitti. Ha, crafting table var. Evet, Necat geldi.
Evet geldim arkadaşlar.
Evet geldi.
Recep bende bir altmış dörtlük bir de on dörtlük odun oldu.
Oo iyi.
Neredesin lan?
Ben buradayım. T P olmayacağım. Olayım mı?
T P. Aa yok, olmana gerek yok.
Arkadaşlar biz server kurdum, server kurduğumuz için e, birbirimizi kaybettiğimizde T P olacağız arkadaşlar.
Ya hayır, T P hile değil ki zaten.
Yani zor, zorda kaldığımızda oğlum.
Hayır oğlum, her zaman olabilir.
<laughs>
T P hile değil.
Şöyle. Bende de bir altmış altmış dörtlük oldu. Sen neredesin?
Abi ben taş kazacağım.
Abi ben seni göremiyorum. T P olacağım.
Ben kendi altıma doğru kazıyorum ben. Ya ben crafting table'ın oradan aşağı doğru kazmaya başladım.
Crafting nerede? Ha burada. Abi ne oldu?
Of.
Ha aldım.
Server kastı lan.
Evet. Bende yün var Haydar. Ee, ben yün şeyine geçiyorum.
Yatak yapacağım.
Abi ben evi yapacağım.
Sen nereye yapacaksın evi? Abi ev suya, suya yakın olsun ev.
Abi şurada. Tamam. Evi bir dakika şurada yapacağım. Bir dakika.
Bir dakika Recep ya. Ben olmadan nereye yani?
Hem. Abi burası çok güzel yani. Şuraya yapıyorum ben. Başlıyorum. Ya da neyse şöyle olmuş. Kalk kalk kalk.
Alo. Necat.
Ben.
Ha.
Ne?
Sen neredesin?
Ben buradayım Haydar.
Aynı yerinde misin?
Yok abi ben evi yapıyorum.
Evet tamam, sen başla. Ben de ben de birazcık kum kazmaya gidiyorum sonra. Lan bir yirmi, bir otuz ikilik yeter mi? Taş.
Yeter abi.
Tamam. dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki.
<clears throat> Arkadaşlar özür dileriz. Yanımda engelli abim var. Ee, şey e, bilmediği için ses çıkartabilir.
Evet. Lütfen saygılı olalım.
Ben crafting table yaptım çünkü crafting table'ı bulamıyorum. Kapı yapacağım için.
Tamam abi dur. Dur, dur bir dakika bekle.
Öyle kapı sen odun oduna aban abi bak oduna aban.
Abandım zaten.
Yani beş stick lazım bize şimdilik yani söylesem.
Evi biraz küçük yaptım ama büyütürüz.
Lan bu ne lan?
İkinci bölümü büyütürüz.
Dur abi şöyle.
Ne yapıyorsun?
Şu kenarları kes.
Ne yapacağız? Büyük mü yaptın? Haydar.
Bir dakika dur. Oha.
Chest yapıyorum.
Yap yap. Dört tane yap.
Oha. Yapıyorum. Yeterse. Yetmeyecek, üç tane yaptım. Bir tane böyle. Abi ne yapıyorsun?
Ya sen bir karışma benim işime.
Ben dekorasyoncusun.
Aa, burada hazır kum da varmış lan.
İşte ben onları göze alarak yaptım ya.
Bir dakika ben de fırın yapayım.
Fırını bana at, ben dekorasyon yapacağım ya.
Fırını sandığa koydum.
İçte, iç dekorasyon bende, tamam mı?
Fırını sandığa koydum.
Abi iç dekorasyon bende. Tamam.
Bak ben birazcık kum kazayım.
Cam yaparız ya. Kömür, ben maden içine de bakıyorum.
Tamam.
Kazma varsa lütfen.
Var da tahtadan var.
O da olur. Ben ta yaparız abi.
Abi hayır hayır niye aşağı doğru kazdın?
Abi nasıl yaptın?
Neyi?
Madeni şurada yaptım. Taş kılıç ver lütfen.
Taş kılıç yok ki bende. Ben daha yapmadım.
Ay taş kılıç diyorum. Taş kazma.
Ya al ben sana.
Ha tamam. Hiç. Varsa yoksa.
Bir dakika var atıyorum bir dakika.
Tamam tamam ver.
Al al.
Ver.
Gece oluyor lan.
Kazmadan dolayı özür dileriz varsa.
Necat korkuyorum. Necat gece oluyor.
Abi işe başlayalım valla.
Lan sen yatak yap yatak.
Ha yatağı yapayım doğru ya.
Oğlum salak ya.
Hemen uyuyalım Haydar.
Zaten
Bir tane buraya. Abi ne yaptım ben?
dip dibe koyma ya yatakları. Ayıp oluyor.
Ne?
Yatakları dip dibe koyma.
Evet, çok meraklıydık da.
Yani
Hemen yataklara abanalım. Abandım.
ben sana bir havalarım var ya maçta.
Dur Alice.
Abi.
Abicim. Koy. Abi koyulmuyor. Hadi yatıyoruz. Üç hadi.
Dur.
Ben yattım. Hadi Haydar.
Tamam yatıyorum ben de. Yattım.
Canavar manavar gelecek şimdi.
Ne?
Hadi işe abanalım hadi. Ben ağaca gidiyorum. Ya da ben kömüre. Sen ağaca git bak. Al şunu.
Sen ağaca git oğlum.
Ağaca.
Ya sen ağaca git lan. Sen ağaca git lan.
Tamam ya.
Ya.
Haydar.
He.
Hani ilk bir mod var ya, ağacın dibini kesince hepsi geliyor.
Timber mı?
He?
Timber mı?
İşte o modu yükle ha, tamam.
Nasıl oğlum?
He?
Sihirbaz mıyım ben?
Bağır abi biraz, sesin gelmiyor.
Sihirbaz mıyım ben?
Hayır abi, ikinci bölümde yapalım.
Ya yok oğlum, uğraşamam.
Kaç dakika oldu biliyor musun?
Hayır.
He?
Hayır.
Bir baksana.
Abi nasıl bakacağız şimdi? Aşağı alırsam Minecraft şey olur.
Şey yap abi. E, e, sen de videoyu dondurma hangi tuş?
F on.
He?
F on.
O zaman tıkla.
Ya yok abi, şimdi uğraşamam. Dur.
Tamam.
Bir daha çekelim. Ya da şimdi bitirelim. Şu yeri kaplayayım ben. İşimizi bitireyim. Sonunda bir multiplayer etkinliğimiz oldu lan.
Oo vay şekil. De abi bu kadar büyük odunları biz nasıl dizeceğiz lan?
Lan tahta ver bana, tahta, bana tahta ver. At bana.
Al.
Bayağı bir at. Oo, gökten tahta yağıyor.
Al. Allah. Alsana.
Ha, attın mı?
Oğlum burada daha var.
Oha.
Kumları şey yap.
Şunu kırsana Necat.
Ee,
Şu koydum oraya. Şu koyduklarımı kır abi, yanlış koyduklarımı.
abi ne yapıyorsun?
Abi yanlışlıkla oluyor.
Al. Dur kendime şey yapacağım. Ta taştan kazma.
Bana da yap. Abi tüm ekipmanları yapsana sen bize.
Tamam. Abi odun atsana bana.
Ne?
Odun odun.
Neden?
Abi odun at, stick, stick, stick yapacağım. Neydi onun adı? Stick.
Sende hiç yok mu?
Stick yok. Odun at.
Al şöyle koyayım sana.
Tamam bu da bana bırak. Abi ne yapıyorsun?
Sana bırakıyorum.
Lan öyle yapma bari lan. Tamam tamam bu kadar yeter.
Haydar evi çok büyük yaptın lan.
Oğlum daha güzel.
İki bölüme bitmez ha bu ev.
Yok oğlum şimdi bitireceğim zaten videoyu. Neyse arkadaşlar, Haydar öğretmenle bir videoyu daha beraberdik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.